Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dinleyenlerimiz, Lalegül FM müdavimleri, bu geceler, salı akşamları bir süredir canlı yayın yapamadık. Sıhhatim el vermedi, sesim el vermedi. Bayağı bir iltihaplar atlatıyorum. Hala da tam geçmedi. Ancak önümüzdeki günlerde çok yeni, hiç duyulmamış sohbetler salı akşamları devam edecek. Önümüzdeki haftadan itibaren başlayacak. Hiç duymadığınız, hiçbir yerde internette olmayan efendim ve genele yapılmamış olan sohbetler salı 8.30'larda sizlere inşallah ulaştırılacaktır. Bu gece şimdi benim bu selamlamam şu anda canlı olarak sizi selamlıyorum. Ancak bir ilan için bu konuşmayı yapıyorum. Peşinden bir sohbet size, eski sohbetlerden bir sohbet bu hafta ulaştırılacak. Önümüzdeki hafta itibariyle hiç duyulmamış bir yerde olmayan yeni sohbetler yayınlanacak salı akşamları inşallah. Üstadımız, pirimiz, kıymetli Şeyh Efendimiz, Hacı Mahmud Efendi Hazretlerimiz, Kaddesallahu sirrahu, kıymetsiz bir, önemsiz bir efendim enfeksiyon nedeniyle hastaneye kaldırıldı birkaç gün evvel. Bu hususta tabii sevenleri, müntesipleri, muhipleri, aşıkları meraklanmış olabilir. Haber beklentisinde olabilirler. Bu vesileyle kendim kaç sefer yanına gittim. Birkaç saatte durduklarım oldu. Sıhhati çok iyidir. Kendisi bugün yine telefonla konuştum. Daha birkaç saat evvel telefonla konuştum. Çok gülüyordu, çok neşeliydi, çok ferahlıydı, sevinçliydi. Kendisi Üstadımız Hazretleri bütün sevenlerine, bütün aşıklarına, muhiplerine, müntesiplerine, bağlılarına selamlar iletiyor, dualar ediyor. Bütün sevenlerinden dualar bekliyor. Şu anda mutat tahlilleri yapılmış durumdadır. Herhalde birkaç gün içerisinde hane saadetlerine avdet edeceklerdir. Bu vesileyle zaten maşallah la kuvvete illa billah Üstadımız Hazretleri hepimizden daha sağlıklı, hepimizden daha efendim dirençli olarak dünyanın her tarafına tebliğler ulaştırmakta, feyizler, bereketler ulaştırmakta, bizzat kendisi efendim ilerlemiş yaşına rağmen meclislere katılmakta, icazetlere katılmakta, kabir ziyaretlerini yapmakta, <clears throat> efendim ulema toplantılarına katılmakta, her türlü faaliyetlerine devam etmektedir. Allah-u Teala nazardan muhafaza eylesin, başımızdan eksik etmesin, yokluğunu göstermesin.
Bu itibarla birkaç senedir de zaten bir genel efendim tahlilleri hastane kontrolünde genel bir tahliller de yapılmamıştı. Çünkü yapılmaya da bir lüzum olmamıştı. Sıhhati çok yerindedir. Ama tabii ki ne olursa olsun birkaç senede bir hastanelerde efendim tam teşekküllü bir hastanede her bakımdan her türlü tahliller yapılaraktan tedbir bakımından sünnete ittiba olarak Efendi Hazretlerimiz de doktorların beyanlarına çok önem verir. Tedbire başvurmaya çok önem verir. Esbabına, tevessüle çok önem verir. İsmet Garibullah Hazretleri'nin ve messa'yu mani'an littevekkülü velit tevekkülü es-sa'yu ilâ hükmillah. Bu Arapça mektubundaki ibareyi çok okur. Sebebe sarılmak ve mesela şifa için insan bir gayret etmesi vesaire maddi sebeplere başvurması tevekküle mani değildir. Esas tevekkül Allah'ın hükmüne koşmaktır. Yani bir yandan gönlünü Allah'a bağlamak, ondan gayrinden hiçbir şey beklememek ama bir yandan da Allah'ımızın emrettiği için ayet ve hadislerin emirleri muvaciyesinde tabibe müracaat etmek, tahlillerin yapılması, sonuçlara göre efendim tedavi uygulanmasına riayet etmek, bunlar hem ehli sünnetin hem ehli tasavvufun efendim kabul ettikleri amaldir, efaldir. Efendi Hazretlerimiz de bu yolun mümessilidir, en büyük mümessilidir. Kendisi de bizzat bunu tatbik etmektedir. Yoksa Allah dostları tabii ki Mevla ile özel halleri vardır. Belki de hiçbir şeye muhtaç olmadan da kendi hallerini idare edebilirler ama sebepler alemindeyiz. Sebebe sarılma bakımından onlar da bizlere bu sebeplere tevessülün önemini göstermektedirler. Bu vesileyle hastanede tahlil ve takip bakımından bulunmaktadırlar. Merak edilecek hiçbir şey yoktur. Efendi Hazretlerimiz maşallah la kuvvete illa billah canlı, kanlı, yüzü pespembe maşallah nur gibi pembe beyaz halde efendim her türlü sıhhati, afiyeti tam manasıyla yerli yerinde olarak sizlere selam göndermiştir. Dualar etmiştir. Karşılıklı dualar beklemektedir. Ve hepinizi, bütün sevenlerini Rabbimize emanet etmektedir. Bu vesileyle bizler mübelliğiz, duyurucuyuz, nakiliz. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin şu asrımızdaki en büyük dostu olan Kutbul Ektab, Gavsul Evtad olan bu büyük zatın Hacı Mahmud Efendi Hazretlerimizin selamları, himmetleri, duaları bütün dinleyenlerimizin ve özellikle sevenlerinin, müntesiplerinin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.